Radyatör, radyatör soğutma suyu, cam silecek suyu dolum yeri, motor, motor yağı dolum yeri, seviye ölçüm çubuğu, ra-, radyatörün, e, ana su dolum yeri, akü, sigorta kutusu, hava filtresi, fren hidrolik yağ. Şimdi bagaj tanıtımını yapalım. Reflektör, şehir içinde otuz, şehirler arası yollarda aracın yüz elli metre uzağına konur. Kaza veya aciliyet durumunda. İlk yardım çantası, bijon anahtarı tekerleklerdeki bijonları sökmeye yarar. Kriko aracı kaldırmaya yarar. Çeki halatı, takozumuz, yangın söndürme tüpümüz. Evet, aracın önünü ve arkasını tanıttık. Şimdi iç tanıtıma geldik. Önce koltuğumuzu ayarlıyoruz. Sonra kemerimizi takıyoruz. Aynamızı ayarlıyoruz. Koltuk, ayna, kemerimizi yaptıktan sonra aracımız boş konumda iken debriyajımıza, frenimize, e, basıp şöyle bir, bir kere çeviriyoruz. Elektrik akımı geldi. Lambalarımız söndü. Şimdi çalıştırdık arabamızı. Çalışır vaziyetteyken tanıtım yapıyoruz. Pedallardan ayağımızı çekebiliriz. Çünkü aracımız boş konumda. Şimdi bunlar, e, cam ayarlarımız. Bunlar ayna ayarlarımız. L sol, R, e, R harfi de sağ taraftaki yeri gösteriyor. Silecek kolumuz, e, ve işte sinyal kolumuzu tanıtalım şimdi de. Şimdi bu sinyal kolumuzda geldik. Yukarıya sağ sinyal, aşağıya sol sinyal. Şöyle bir kere çevirdiğimiz zaman parklar şurada da görünüyor. Bir kere daha çevirdik. Kısalarımız yandı. Şöyle ittirdiğimiz zaman da uzunlarımız yandı. yüz metreyi aydınlatır. Ee, şu şekilde hareket yaptığımızda da selektör. Tekrar bunu ne yapıyoruz? Normal konumuna getiriyoruz. Devir saatimiz. Ondan sonra hız saatimiz, kilometre hız saatimiz. Şu arkadaşlar el freni lambamız. Geçtik iç aydınlatmamız. Dörtlülerimiz, araç kapı kilidimiz, silecek kolumuz. Aracımız, e, altı ileri bir geri olmak üzere toplamda yedi vitesli. El frenimiz ve ayak frenimiz olmak üzere iki tane fren tipimiz var. Pedalları say derse ayaklarınızı pedala koyarak söyleyin. Debriyaj, fren, gaz. Müzik sistemimiz, klima fanlarımız. Burası işte soğuk taraf, sıcak taraf. Derecesi, yönü. Şu arka cam rezistansı. Ondan sonra bu kadar söyleyebilirsiniz. Sınavınızda başarılar arkadaşlar.